Merhabalar arkadaşlar. E, ikinci mantık ders anlatım föyüyle birlikteyiz. <clears throat> Bu föyde bileşik önermeyi öner, örneklerle açıklayıp ve veya ya da bağlaçlarıyla kurulan bileşik önermelerin özelliklerini ve De Morgan kurallarını göreceğiz. E, koşullu önermeyi ve iki yönlü koşullu önermeyi açıklayacağız. Şimdi De Morgan kuralları öncelikle söylemeliyim ki sadece ve ve veya bağlaçlarında geçerlidir. P veya Q'nun değilini alırken, tamamının değilini alırken sırasıyla P'nin değili, veya'nın değili V, V'nin değili veya olarak alınır. İkinci ifadenin değili Q'nun değili olarak alırız. P ve Q'nun değilini ise birincinin değili, V'nin değili veya ikincinin değili olarak alırız. Bunlar da ispatları. Lütfen bu tabloları kendiniz de evde tablo çizimi yaparak ispatlayınız. Ee, şimdi sorulara geçelim. En sade hallerini bulalım diyor. Şimdi ben öncelikle şuradaki De Morgan kuralından orayı açacağım. Birincinin değili, P'nin değili, veya'nın değili V, Q'nun değilinin değili kendisine denk. Kapattık ve Q'nun değili. Gördüğümüz gibi ikisi de V bağlacı var. Yani ben burada birleşme özelliğini kullanabilirim. Parantezi istediğim yere koyabilirim. P'nin değili V'den sonra Q veya Q'nun değilini önce yapabilirim. Buraya baktığımda biri bir iken biri sıfır ya da bu sıfır iken bu bir olduğu için ve aradaki bağlaç V olduğu için buranın sonucu daima sıfırdır. P'nin değili ve sıfıra baktığımda da yine bir tanesi kesin sıfır olduğu için bu bir de olsa sıfır da olsa sonuç daima sıfırdır arkadaşlar. Şimdi burada iki tane De Morgan var. B şıkkında açıyorum. Birincinin değili yani P'nin değilinin değili P. V'nin değili veya Q'nun değilinin değili Q. Kapattım V açtım. Birincinin değili P'nin değili veya'nın değili V, ikincinin değili Q'nun değili olarak yazdım. Şimdi ee, ha aslında durun, pardon, ben bunu yanlış açtım. Şurayı şöyle sileceğim. Yani yanlış açtım derken açmama gerek yoktu. Şimdi ben bunu böyle yazdığım zaman, bunu aynen bıraktığım zaman, evet, şimdi göreceğiz. Şöyle ki, şimdi ben bunu düzelttim ama bunu düzeltmedim. Bunu böylece bıraktım. Neden? Çünkü arkadaşlar ben buraya bir dersem, pardon, buraya bir dersem buranın değili sıfırdır. Buraya sıfır dersem değili birdir. Çünkü bakın içleri aynı gördüğümüz gibi. Doğal olarak arada da V işareti olduğu için sonucun daima sıfır olduğunu gösterebiliriz.
Bu arada bunun cevap anahtarı föyde e, arkada farklı gösteriyor. Cevap anahtarında hata var. Şimdi C şıkkına baktığımızda şurayı De Morgan'dan açalım. P'nin değilinin değili P, veya'nın değili V, Q'nun değilinin değili Q. Kapattık. Veya P'nin değili ve Q'yu aynen yazdık. Şimdi buraya baktığımızda, buraya pardon, buraya baktığımızda ikisi de ve Q ve Q olarak bitiyor. Yani burada aslında <clears throat> dağılma özelliği uygulanmış. Ben burayı ortak paranteze alırsam arkadaşlar, e, P veya P'nin değili ve Q ve Q'lar sonda olduğu için burada da sona yazdım. Çünkü e, gördüğünüz gibi bu şekilde bir dağılma var. <clears throat> P veya P'nin değiline baktığımda biri bir iken biri sıfır olduğu için, arada da veya olduğu için daima birdir. bir ve Q'ya baktığımda Q sıfır iken sıfıra denk, bir iken bire denk olduğu için bu ifade daima Q'ya denktir. Çünkü Q'ya bağlıdır. Q'ya ne değer verirsem sonuçta ona eşit çıkar arkadaşlar. Evet, şimdi ya da bağlacına geldik. P ile Q önermelerinin ya da bağlacıyla bağlanmasıyla oluşan bileşik önerme P ya da Q şeklinde gösterilir. Ya da işareti, gösterimi, sembolü bu şekildedir arkadaşlar. P ya da Q önermesinin doğruluk değeri P ile Q önermelerinin doğruluk değerleri aynı iken sıfır, farklı iken birdir. Yani aslında bunu şöyle söyleyeceğiz. Yalnız biri bir iken sonuç birdir. Gördüğünüz gibi bak, yalnız biri bir, yalnız biri birken bir, diğer durumlarda sıfırdır. Şimdi bir V ve veya'yı hatırlayalım. P ve Q'da nasıldı? İkisi de doğruyken doğru, diğer durumlarda yanlış. P veya Q'da nasıldı? En az biri birken bir, diğer durumda sıfırdı. P ya da Q'da nasıl? Yalnız biri birken bir, diğer durumlarda sıfır. Zaten ya da dediğimizde örneğin işte ee, ben işte sinemaya ya da tiyatroya gideceğim dediğinde sen ya da'dan ne anlıyorsun? Birinden birini seçeceğim, değil mi? Yani ya sadece tiyatroya gideceğim ya sadece sinemaya gideceğim. Aslında burada da bize onu söylemeye çalışıyor. Sadece yalnız biri birken doğruyken doğru, diğer durumlarda yanlış. V'den anladığım mesela ben tiyatroya ve sinemaya gideceğim. Her ikisine de gittiğim zaman, yani her ikisi de doğruyken doğru, diğer durumlarda yanlış. Ben sinemaya veya tiyatroya gideceğim. Aslında ya da'dan farkı veya'nın ne demekmiş arkadaşlar? İkisine de gidebilirim.
Yalnız birine gidebilirim. Fark etmez. Bu üçünü de içeriyor veya. Yani veya dediğim zaman ben e, tiyatroya da gidebilirim, sinemaya da. Tiyatroya giderim, sinemaya gitmem. Tiyatroya gitmem, sinemaya giderim. Bu üçünde de benim için sonuç doğrudur. E, V dediğimde ise hem tiyatroya hem sinemaya gittiğim sürece e, doğrudur. Ya da dediğimde ya tiyatroya gideceğim, sinemaya gitmeyeceğim ya da tiyatroya gitmeyeceğim, sinemaya gideceğim durumlarında doğru olur. Bu mantığa göre lütfen düşünürseniz, kelime anlamına göre düşünürseniz daha kolay yaparsınız. Serap tatilde Edirne'ye ya da Trabzon'a gitti. Yukarıdaki bileşik önermenin doğruluk değerini inceleyelim. Şimdi ya da diyor. Şimdi Edirne'ye gidip Trabzon'a gitmezse ya da onu da bir ikisini de derek başlayalım. Trabzon'a da giderse, şimdi bize ya da dediği için bu durum yanlış olur. Çünkü birinden birine gitsin diyor. Edirne'ye gidip Trabzon'a gitmezse evet ya da ikisinden birine gitmiş oluyor. Edirne'ye gitmeyip Trabzon'a giderse de doğru. Edirne'ye de gitmedi, Trabzon'a da gitmedi, yanlış. Çünkü ikisinden birine gitsin diyor. Şimdi burada öncelikle bu P ve Q önermelerinin doğruluk değerlerine bir bakalım arkadaşlar. En büyük rakam dokuzdur önermesi doğru mudur? Evet doğrudur. Doğruluk değeri birdir. Ee, en küçük asal sayı bir değildir, ikidir. O yüzden Q önermesi yanlıştır, sıfırdır doğruluk değeri. Buna göre buradan yerine yazacağım. P yerine bir, Q yerine sıfır yazdığımda yalnız biri bir iken birdi. O yüzden sonuç doğruluk değeri bire denktir. Şimdi bir kere şunu unutmayın. De Morgan kuralları, De Morgan kuralları sadece V ve veya bağlaçlarında geçerlidir arkadaşlar. Diğer bağlaçlarda mesela burada ya da da önce parantezin içini yapıp daha sonra değilini alırız. De Morgan'ı başka bir şeyde kullanamayız. Şimdi sıfır ya da bir. Yalnız biri bir iken bir, üstünde değili var veya bir ya da sıfırın değili bir. Önce böyle yazalım. birin değili sıfır veya bir ya da bir. İkisi de doğruyken yanlış oluyordu biliyorsunuz ki. Yalnız biri doğruyken doğru oluyordu ya da sıfır veya sıfırın sonucu nedir? sıfır, sıfıra denktir arkadaşlar. Şimdi ya da'nın e, şu özelliklerini sırayla numaralandırıp üstünden bir geçelim. Bir numaradan başlıyoruz. P ya da P'nin değili. Şimdi P bir ise P'nin değili sıfır, P sıfır ise P'nin değili bir. Yalnız biri bir iken sonuç daima neydi arkadaşlar? birdi. iki numaraya geçiyorum. bir ya da P. Şimdi P sıfır da olabilir, bir de olabilir.
bir ya da sıfır olursa birdir. bir ya da bir olursa sıfırdır. Gördüğümüz gibi sıfır koyduk bir çıktı, bir koyduk sıfır çıktı. Daima olumsuzu çıktı arkadaşlar. Demek ki daima neye denk bu ifade? P'nin değiline denktir diyorum. üç numaraya geldiğimde P ya da P. Şimdi bir koyarsam bir, sıfır koyarsam sıfır. Ama her iki durumda da bunun sonucu nedir arkadaşlar? Sıfırdır. O zaman şunu diyebilir miyiz? Ee, ya da bağlacında tek kuvvet özelliği yoktur. Çünkü tek kuvvet özelliği V ve veya'da nasıldı? P ve P'nin P'ye denk olması, P veya P'nin P'ye denk olmasıydı. Ama ya da bağlacında P ya da P daima sıfıra denk olduğu için tek kuvvet özelliği ya da bağlacında yoktur arkadaşlar. Dördüncü özelliğe baktığımızda P'nin yerine bir koyarsam sonuç bir, sıfır koyarsam sonuç sıfır olduğu için ne koyarsam sonuç ona denk olduğu için sonuç daima P'ye denktir. Evet, şimdi buna bakalım. Hepsi ya da e, şimdi öncelikle şuranın parantezin içinden başlayalım. P ya da P. Yani ya bir ya da bir ya da sıfır ya da sıfır. İkisi de her halükarda sıfırın değili var üstünde. Sıfırın değili ya da P kapat ya da P. Sıfırın değili ne? bir ya da P ya da P. Şimdi P'ye sıfır verirsem sonuç bir, bir verirsem sonuç sıfır. Tam tersi, yani buranın sonucu P'nin değili ya da P. bir verirsem sıfır, sıfır verirsem bir olacağı için yalnız biri bir iken bir olduğu için buradan sonucu bir buluyorum. Ya da bağlacında az önce söyledik, tek kuvvet özelliği yok arkadaşlar. V ve veya da var ama ya da bağlacında tek kuvvet özelliği yok. Ne var? Yine değişme özelliği var. Birbiriyle yer değiştiği zaman sonuç değişmiyor. Birleşme özelliği var. Eğer hepsi ya daysa ben parantezi istediğim yere koyabiliyorum. Şimdi bunlara bakarak bunu yapalım. Gördüğümüz gibi bütün hepsi ya da burada. O yüzden ben buradaki parantezleri istediğim gibi yer değiştirebilir, birleşme özelliğini kullanabilirim. P ya da P'nin değilini kendi arasında yaparım. Aradaki ya da'yı koyar. Q ya da Q'yu da kendi arasında yaparım. Şimdi bir iken sıfır, sıfır iken bir olduğuna göre yalnız biri bir olmuş oluyor. Sonuç bir. İkisi de aynı iken sonuç sıfır olmuş oluyor. bir ya da sıfırda yine yalnız biri bir olduğu için sonucu bir bulmuş oluyorum.
Tablo yardımıyla bulalım bunun denkliğini diyor. Hemen çizelim buraya. P, Q, P ve Q lazım. P'nin değili lazım. Q'nun değili evet. Şimdi P ya da Q, bir de P'nin değili ya da Q'nun değili. Şimdi bunların hepsini bulacağız. Biliyoruz ki iki önermede ikinin karesi dört farklı durum vardı. Bunlar nelerdi arkadaşlar? Renk değiştirelim. İkisi de doğru. Bu doğru, bu yanlış. Bu yanlış, bu doğru. Her ikisi de yanlış. P'nin değillerini alıyorum. bir iken P bir iken P'nin değili sıfır, sıfır, sıfır iken bir, sıfır iken bir. Q'nun değillerini alıyorum. bir iken sıfır, sıfır iken bir, bir iken sıfır, sıfır iken bir. P ya da Q'ya bakıyorum. Ee, yalnız biri bir iken bir, diğer durumlarda sıfır. Peki şu ikisinin arasında ya da varmış gibi bakıyorum. Yine yalnız biri bir iken bir, diğer durumlarda sıfır. Gördüğümüz gibi nasıl ispat etmiş olduk biz? Şu sütunla şu sütun tamamen birbiriyle aynı olduğu için bu ifadeler birbirine denktir arkadaşlar. Tabloyu biz aslında bir şeyleri ispat etmek için yaparız. Biz tablo yaparken aslında sırasıyla değer vermiş oluruz. Değer vererek aynı değerleri verdiğimde sonuçların ne olacağını bulur ve aynı çıkıyorsa demek ki bu iki ifade birbirine denktir deriz arkadaşlar. Evet, ise bağlacına geldik. İse bağlacına şöyle gösterildiğini söyleyelim öncelikle. P ise Q önermesinin doğruluk değeri P doğru Q yanlış iken sıfır, diğer durumlarda bir olarak tanımlanır. Yani sadece şu durumdayken sıfır, diğer durumlarda bir oluyormuş arkadaşlar. Biz bunu bu tabloyu ezberlerken yüz olarak ezberleyebiliriz. Yani yalnızca P doğru, Q yanlış iken yanlış, diğer durumlarda hep doğru çıkıyor. Şimdi buna göre bu soruya bir bakalım. Öncelikle değillerini alarak işe başlayalım. bir ise sıfırın değili bir. Arada ya da var. sıfırın değili bir ise sıfır. Şimdi bir ise bir. Hatırlayalım, ise de sadece bir yüz kuralı vardı. bir sıfırken sıfırdı. Diğer durumlarda birdi. bir sıfırı gördüm. Hemen sıfırı yerleştirdim. bir ya da sıfır. Yalnız biri bir iken sonuç birdi. Şimdi yine öncelikle içerideki değillerden başlayalım. sıfır ise birin değili sıfırın üstünde parantezin dışında bir değil var. birin değili sıfır ise sıfır.
sıfır ise sıfır nedir arkadaşlar? birdir. birin değili ve sıfır ise sıfır yine birdir. birin değili sıfır ve bir. sıfır ve bir nedir? Daima sıfırdır arkadaşlar. Yine buraya bakıyorum. bir veya sıfır birdir. İseyi koydum. bir ise sıfır. Hemen yüz kuralı aklıma geldi. Onu, onu gördüm. Yanına sıfırı da ben ekledim. bir ise sıfır yine sıfıra denktir arkadaşlar. Şimdi ise bağlacının özelliklerine geldiğimizde bakın şurası bizim için çok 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 önemli. P ise Q'yu ben veya'ya nasıl çeviririm? P'nin değili veya Q olarak lütfen ezberlemeyin. Şöyle düşünün. Buranın ilk önerme neyse onun değili veya ikinci. Yani birinci önermenin değili veya ikinci önerme olarak ezberlerseniz daha iyi olur. Bu bizim ne işimize yarıyor? Sorularda veya'ya çevirdiğimiz zaman daha kolay çıkıyor. Peki bunun birbirine denk olduğunu birlikte ispat edelim. P'nin değillerini yazalım. sıfır, sıfır, bir, bir. P'nin değili veya Q. Yani Q ile P'nin değiline arada veya varmış gibi bakıyoruz. Ee, yer değiştirmesi önemli değil, sıralama önemli değil. Çünkü veya bağlacında değişme özelliği vardı. Şimdi baktığımda veya'da neydi? En az biri birken birdi. Sadece ikisi de sıfırken sıfırdı. Bu şekilde yazdım. P ise Q neydi arkadaşlar? Şu ikisine bakıyorum. İse de hemen yüz aklıma geliyordu. Onu gördüm, yanına sıfırı ekledim. Geri kalanlar bir. Gördüğümüz gibi şu sütunla şu sütun tamamen birbiriyle aynı. Yani bu denkliği ispat etmiş olduk arkadaşlar. Şimdi şurayı bir silelim. Aşağıdaki özellikleri sırasıyla bir bakalım. Buna bir, iki, üç, dört ve beş diyelim ve başlayalım. P ise P. Şimdi bir, bir, bir olabilir, sıfır, sıfır olabilir. Her halükarda bura nedir? İse bağlacında birdir. iki numaralı özellik P ise bir. Şimdi P'ye bir verirsem bir ise bir, bir olur. P'ye sıfır verirsem sıfır ise bir yine ne olur? bir olur. Daima yine birdir. üç numaralı özelliğe bakıyorum. P ise sıfır. Ben P'ye bir verirsem bir ise sıfır, sıfıra denk olur. P'ye sıfır verirsem sıfır ise sıfır, bire denk olur. Yani bir verdim sıfır oldu, sıfır verdim bir oldu. Sonuç olarak P'nin değiline denk oldu. Dördüncü özelliğe geçelim. bir ise P. Şimdi bir ise sıfır da olabilir, bir ise bir de olabilir. Ama gördüğünüz gibi bir ise sıfır iken sıfır oluyor, bir ise bir iken bir oluyor. Yani P'nin yerine sıfır koyduğumda sıfır, bir koyduğumda bir çıktığı için arkadaşlar daima P'ye denk oluyor.
Şimdi geldik. Bunların hiçbirini ezberlemiyoruz. Bu özellikleri biz zaten mantık yoluyla çıkarıyoruz. sıfır ise P. Şimdi buna bakalım. Ee, P'nin yerine yine sıfır da koyabilirim. bir de koyabilirim. sıfır koyarsam sıfır ise sıfır bire denk. bir koyarsam sıfır ise bir yine bire denk. Yani daima bire denk oluyor arkadaşlar. Burada verilmeyen bir özellik daha var. O da şu. Ama yine tabii ki aslında vermesine de gerek yok. Bunlar hep mantık yoluyla çıkarabildiğimiz şeyler. Şu P ise P'nin değili mesela. bir verdiğimde sıfır, sıfır verdiğimde bir oluyor. bir ise sıfır, sıfıra denk oluyor. sıfır ise bir, bire denk oluyor. P'ye bir verdim sıfır çıktı, sıfır verdim bir çıktı. Doğal olarak bu daima P'nin değiline denk olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi bizim şunu fark etmemiz gerekiyor aslında burada. İse bağlacında arkadaşlar ne tek kuvvet özelliği var, ne değişme özelliği, ne de birleşme özelliği var. Yani ben gidip de P ise Q'yu soruyorken ha ben onun yerine Q ise P'yi de hesaplayabilirim diyemiyorum. Ben ya da P ise Q işte ise R diye bir şey gördüğümde ha ben önce burayı hesaplayayım sonra buraya geçerim yapamıyorum. Değişme birleşme özellikleri asla ise bağlacında arkadaşlar yok. Ya da bağlacında nasıldı? Ya da bağlacında da tek kuvvet özelliği vardı fakat pardon yoktu ya da bağlacında değişme ve birleşme özellikleri vardı. V ve veya da ise her üçü de vardı. Şimdi buna bakıyoruz. Öncelikle şuradan başlayalım. P ise sıfır. P'ye bir verirsem bir ise sıfır, sıfır olur. P'ye sıfır verirsem sıfır ise sıfır, bir olur arkadaşlar. Yani bir verdim sıfır çıktı, sıfır verdim bir çıktı. Tam tersi çıktı. Yani ters demeyelim. Olumsuzu çıktı. O yüzden P'nin değiline denktir diyorum. Daha sonra karşımıza bu çıktı. P'nin değili bir iken bu da bir olur. P'nin değili sıfır ise burada sıfır olur. Her halükarda buraların sonucu bir olduğu için sonuç bire denk olur arkadaşlar. Geldik buraya. Şimdi burada e, en sade halini bulalım diyor. Şimdi biz burada normalde dedik, dedik ki az önce ise bağlacında da, e, değişme ve birleşme özellikleri yok. Yani ya da dağılma yok. Ben gidip bunu böyle böyle dağıtamam arkadaşlar. Asla öyle bir hataya düşmeyin. Yapacağım şey şu. Ben ise bağlacını veya bağlacına dönüştürmeyi öğrendim. İşte bu özellik benim açımdan çok önemli. Çünkü ben ise de değişme, birleşme, dağılma özelliklerini kullanamadığım için Benim bütün soruların için bu bana şart olacak. Kullanabileceğim yani. Her yerde de karşıma çıkacak. Şimdi ben bunu öncelikle şurayı dönüştüreyim. Birincinin değili veya Q olarak değiştirdim. Yanında da şu var. Şimdi birisi veya, birisi ve. Yani ben birleşme ve değişme kullanamam ama dağılma kullanabilirim. Nasıl kullanacağım dağılmayı? Şimdi başlayacağım böyle. Şuradaki biliyoruz araya geliyordu. P'nin değili ve Q'nun değili veya Q ve Q'nun değili olarak ayırdım. Şimdi buraya baktığımda, buraya baktığımda şurayla ilgili bir yorum yapabilirim. Biri bir iken biri sıfır ya da sıfır iken bir olduğu için ve arada V bağlacı olduğu için buranın sonucu daima sıfır. Peki burada böyle kaldı. Şimdi bura, arada veya var. Burada sıfır var. Şu ifade bir de olabilir, sıfır da olabilir. bir olursa sonuç bir, sıfır olursa da sıfıra eşit veya da. O yüzden ben şu tarafa doğru yazacağım. Sonuç buna bağlı olduğu için demek ki P'nin değili ve Q'nun değiline denkmiş diyorum. Çünkü veya da şurası neyse sonuçta ona denk oluyor arkadaşlar. Şimdi buraya baktığımda ise de sonuç sıfırsa ancak bir ihtimal vardı. Bir ise sıfır sadece sıfıra denkti arkadaşlar. Şimdi bu durumda P veya Q bir, P sıfır oluyor. Yani bir ise sıfırken sıfır oluyor ancak. P sıfırsa P'nin yerine sıfır yazdım. sıfır veya Q bire denk oluyor. sıfır veya Q'nun bire denk olması için Q'nun ne olması lazım arkadaşlar? bir olması lazım. P'yi ve Q'yu bulduk. P'yi ve Q'yu bulduğumuza göre şimdi şurada yerine yazabiliriz. P ise Q, yani sıfır ise bir. Arada V bağlacı var. P'nin değili yani sıfırın değili yani bir. sıfır ise bir daima birdir. bir ve bir de daima bire denk olur arkadaşlar. Yine çok güzel bir soru. Yeni nesil bir soruyla devam ediyoruz. Şimdi yirmi üç, otuz iki, kırk beş ve elli sekizinci dakikalarda dört golün atıldığı bir maçta golleri atanların isimleri Emre, Ozan, Vedat ve Umut'tur. Atılan goller ile ilgili dört tane e, önerme verilmiş. Şimdi bakın şu önemli. Ben çünkü yapmaya buradan başlayacağım. Ne diyor bize? Şuraya yazalım. P ve Q'nun değili ise R'nin değili veya S'nin doğruluk değeri sıfırmış. Bak. Şimdi bunun için tek bir ihtimal var. Buranın bir olması, buranın sıfır olması. Şimdi şurası bu arada Q.
Q burası. Hı. Şimdi buranın bir olması için arada V bağlacı olduğu için demek ki P de bir, Q'nun değili de bir. Buranın da veya bağlacında sıfır olması için demek ki R'nin değili de sıfır, S de sıfır diye yorum yapıyorum. Ve ayrıca, ayrıca diyorum ki demek ki P buradan birmiş, Q'nun değili birmiş, Q neymiş o zaman? Sıfırmış. Peki R'nin değili sıfırsa R neymiş arkadaşlar? birmiş. S direkt sıfırmış arkadaşlar. Tamam, bunları yazdık. Şimdi bunları yazdığıma göre şuraya bunları ekleyin. P birmiş, Q sıfırmış, R birmiş, S sıfırmış. Şimdi buna göre <clears throat> e, şimdi doğru olanlardan başlayacağız. Sırasıyla kimler tarafından atıldığına bakacağız. Şimdi demek ki yirmi üçüncü dakikadaki golü gerçekten Emre atmış çünkü doğru. Doğru olarak kabul ediyoruz. yirmi üç Emre yazıyoruz. Doğru olan bir de şu var. kırk beştekinde Vedat atmış. Buna da Vedat yazıyorum. Şimdi diyorum ki otuz ikinci dakikadaki golü Ozan atmıştır. Yanlışmış. Demek ki Ozan atmamış. E demek ki kim atmış arkadaşlar? Ozan atmadıysa kim kalıyor geriye? Umut kalıyor. otuz ikinci dakikadakini demek ki Umut atmış. Aslında soru bitti ama yine de biz şuna da bakalım. elli sekizinci dakikadakini de Umut atmıştır. Bu da yanlış olduğuna göre onu da kim atmış arkadaşlar? Onu da Ozan atmış. Yanlışları da ona göre yerleştiriyoruz. Bu durumda sırasıyla Emre, Umut, Vedat, Ozan hangi şık oluyor bu da? A şıkkı oluyor arkadaşlar. Bu föyü de bitirdik. Üçüncü föyle tekrar görüşmek üzere.